Arıyorsun çekmecende?
Bilmiyorum.
Ha?
Oy.
Anneciğim ben bütün oyuncaklarını kaldırdım ki burada çok oyuncağın yok ki senin.
Ben bakayım.
Ama bende bir şey var.
O ne?
Hava ile kuruyan kil hamuru. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı?
Bunun içinden kumlar çıkıyor. Bak şimdi. Bak. Bu kırmızı renk bir kum.
Sen bunu.
Bekle. Bak içinden ne çıktı? Polis arabası yapabilirsin diye.
Yok.
Bakalım başka ne renk çıkacak içinden.
Hmm.
Aa bak burada bu renkler çıkacakmış içinden. Ve arabayı nasıl yapabiliriz onu gösteriyor adım adım. Görüyor musun?
Vay.
Bakalım içinden başka. Beyaz bir kil hamuru.
Ya. Bu ne?
O ne renk? Siyah.
Ya.
Başka? Mavi bir kil hamuru.
Başka yok.
Başka? Emin misin?
Başka bir şey yok.
Bakayım. Hmm, başka bir şey yok içinde. Bakalım bunlar ne yapmışlar? Bunlar bir polis arabası yapmış.
Oy çok iyi.
Başka ne yapabiliriz? Bunlardan yapabilirmişiz. Şu arabadan ya da şu arabadan. Şimdi bu hamurun özelliği ne biliyor musun Efe?
Ha.
Bu hamurla bir şekil yapıyorsun. Onu kurumaya bırakıyorsun ve o kuruduktan sonra bir daha asla değişmiyor.
Peki ne zaman kuruyor?
Heykel gibi oluyor.
Ne zaman kuruyor?
Bir gün boyunca bırakıyoruz. Biz şimdi şeklimizi yapacağız. Kafamızda kuralım. Ondan sonra da onu ben kaldırayım. Yarın sabahleyin bakarız nasıl olduğuna.
Bence bir çocuk yapalım.
Yapabilir misin?
Yapabilir miyim? Yaparım.
Bak dört tane rengimiz var. Mavi, siyah, kırmızı, beyaz.
Yaparız ya.
Bunlar araba yapmışlar.
Çok güzel yaparız.
Yani araba güzel. Bunları oyun hamuru gibi düşün. Oyun hamurundan ne yapıyorsun sen?
Çocuk, hamburger, ev, yuvarlak.
Şimdi hamburger yapamayız çünkü kırmızı, mavi, siyah, beyaz. Ev yapabiliriz. Efe yazabiliriz.
Çocuk yapalım. Çocuk yapabiliriz.
Hadi bir çocuk yap bakalım. Hangi renkten başlayacaksın?
Hmm.
Açılması.
Bence ilk beyazdan başlayalım.
Makas gerekiyor bize ama var mı? Bak bakalım bir makasın var mı? Orada.
Hı, ver, ver.
Var mı? Tamam, makas al gel.
Atlayamam makas.
Hayır, makasla atlama. Makası yatağına koy. Evet, şimdi in. Hoppala. Şimdi makasını al oradan. Gel bakalım, otur. Şimdi ben bunları teker teker bir keseyim.
Acaba kırmızıda. Hmm.
Hangi renk? Ben hepsini keseyim mi? Bir açayım hepsini öyle.
Evet. Hı hı.
Efe bu biraz değişik bir hamur.
Bu hamur.
Yapışık. Yapışıyor anneciğim.
Slime gibi.
Ha?
Slime gibi.
Ne yapacağına karar verdin mi?
Evet, bot yapacağım.
Nerede var bot? Hangisi? Bakayım. Oo, orada örneklerim var. Ciddi misin?
Hı.
Bakayım neler. Efe ayıcık yapamayız. Şunu mu diyorsun yapalım?
Yok, bot en aşağılarda.
Fil yapalım.
Bot yapalım.
Sayıları yapalım ya da.
Bot şurada. Botu yapalım.
Bu botu mu yapalım?
Hı hı.
İyi, peki bot yapalım o zaman. Başlayalım mı?
Yumurta yaptım bile.
Hı.
Yumurtayı ne yapacağız? Bot istedin.
Evet doğru hadi.
Hadi başlayalım. Anneciğim denemeler yaptık.
Bu iş olmayacak gibi sayıları.
Sayı yapalım aynen.
Hı.
Hangilerini yapıyorsun?
Bir, iki, üç.
Hadi al bakalım. Bir kısmıyla bir yap.
Ben mi?
Sen de yapacaksın tabii. Ben yapacaksam ne anladım o işten? Yap bakalım. Biri mi yapıyorsun?
Bir yapıyor.
Hadi bakalım nasıl yapacağım? Heh. Bu bir mi?
Bir dakika.
Peki.
Hamur <laughs> ver bir.
Bakayım.
Al biri de benzedi yani.
Efe bu bir mi?
Evet.
Bakayım. Anneciğim ben mi yapsam acaba? Dur ben yapayım.
<laughs>
Ben yaptım bir. Nasıl?
Vay, güzel bir.
Güzel olmuş değil mi?
Aslında Efe yazsaydık bari.
O kuruyacak ama sonra saklayabilir misin?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Dur bekle, bir iki üç yapalım daha iyi. Şimdi ikiyi yapayım. ikiye hazır mısın?
Hı hı.
Nasıl olmuş?
Oo!
<laughs> Biraz küçük oldu değil mi?
Çok iyi. Biraz evet küçük oldu.
Evet biraz küçük oldu ama olsun. Dur devam edelim. Şimdi sıra kaçta?
Üç son.
Üçte. Bak kırmızıyı açtım. Kırmızı çok iyi anneciğim. Hiç cıvık değil. Değil mi?
Çok kuru ama ya.
Ama annem diğerleri...
Çok kuru.
Yok ya Efe diğerleri de...
Bayağı bir kuru.
Ama öbürleri de çok cıvık Efe. Üçü yapayım ver bakalım.
Bunlar kötü kokuyor ya. Ama bu daha iyi kokuyor.
Üçü yapıyorum bekle.
Bunu daha iyi yapmışlar.
Tamam. Üç hazır. Ta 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 ta.
Da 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 da.
Nasıl olmuş? Üçü de şöyle koyayım. Sıra kaçta?
İyi. Yok bitti.
Hayır daha bak. Elinde mavi var.
Tek mavi var.
Siyah var. Sıra kaçta?
On altı. Dört.
Dört. Dört de hazır. Efe. Heh. Bak bakalım dört nasıl oldu?
Vay beşte son beş.
Son beşi de yapıyoruz ve bitiyor. Ver bakalım ben şunu keseyim de yapayım. Ve sonuncuyu da hazırladık. Nasıl?
Bir. Bir, iki, üç, dört. Ay bir, iki, üç, beş yaptım.
bir, iki, üç, beş yaptın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Süper olmadı mı?
Evet.
Şimdi bunları bırakacağız, yarına kuruyacak, tamam mı?
Çak. E su şey yapıyorduk.
Ne?
Suyla bir şey yapıyorduk.
Anneciğim suyla eğer kurursa ıslat diyor. Yani nasıl biliyor musun? Bak mesela bunlar çok yumuşak, biraz kırmızımız sert de, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Onları eğer çok sertse diyor yapabilirsin ama biz gerek kalmadı.
Bu sert, bunu yapabiliriz.
Şekil verebildik. Bu da böyle kurusun. Çek o zaman hadi.
Var oldu. Çak.
Bitirdik işte bu kadar.